On s'est pas vu depuis trois mois, c'est ça? C'est ici que vous avez mal?
Pas seulement.
Quel genre de douleur?
Ça fait comme des crampes.
Donc ça y est, c'est fini, vous allez, vous allez rater vos examens? Oui, non?
Non.
Non. Vos parents ont des problèmes, hein. C'est une histoire d'argent.
Non, c'est pas ça.
Alors c'est quoi? Ah non. Il vaudrait mieux que vos notes remontent.
Tu crois que c'est comme ça que tu vas les avoir, tes examens?
Tu connais quoi, toi, aux examens? Je veux poursuivre mes études.
Allez-vous-en, mademoiselle, nous n'avons plus rien à nous dire.
Qu'est-ce que tu cherches exactement?
De l'aide.
La loi ne fait pas de cadeaux.
Tu veux finir en prison avec elle?
Tu crois que c'est comme ça qu'on règle les problèmes d'une vie?
Je la règle comme je peux, moi.
Vous n'avez pas le choix, il faut l'accepter.
Le corps réagit mal, il peut y avoir des complications. C'est à vos risques et périls.
Je peux pas. J'y arriverai pas.
Büyüklerimizden duyduk. Zamanında buralarda Arekalar diye bir kavim yaşamışmış. İnsan değillermiş. Ama cin de değillermiş. İnsanlara görünmezlermiş. Ama insanlara benzerlermiş. Tıpkı cinler gibi onların da farklı bir boyutta yaşadığına inanıyorlar. Kur'an'da farklı evrenlerin olduğu bahsediyor. Mesela cinlerle aynı dünyayı paylaşıyoruz. Kur'an yedi farklı boyuttan bahsediyor.
Bildiğim kadarıyla burada yaşayan bir medeniyet yok. Bu taşlar ne?
Bunların burada olması imkansız değil mi?
Arkadaşlar, Göbekli Tepe gibi bir inanç merkezi olabilir mi?
Cinleri görebiliyor musun?
Step right up and behold one of the unexplained mysteries of the universe. Is he man or beast? This creature has been examined by the foremost scientists and pronounced unequivocally a man. I am prepared to offer you folks one last chance to witness this supreme oddity. Where did it come from? Begotten by the same lust and threat that got us all walking on this earth, but gone wrong somehow in the maternal womb. Not fit for living. Is it a beast? Or is it a man? You're in luck because tonight you will see him feed. Come on in and find out. Is he man or beast?
Maraşlıyız biz. Kaçıp buralara gelmişiz.
Adın nedir?
Dilber. Dilber Babuş.
Bu soy isimli olmaz. Neydi o?
Babuş.
Dilber Babuş.
Ay olsun.
Vallahi Hüseyin abi sen daha iyi bilirsin ama bu işin sonu hiç iyi değil.
Ne diyorsun oğlum sen? Ağzının ayarını bil Mustafa. Sen de at şunu ateşe bitsin gitsin.
Yazgını değiştiremem Dilber. Mümkünü yok. İnat edersen harcarlar.
Ama ana kazandım ben.
Mesele bitti gitti kız. Yok şarkı türkü.
Maraş'tan bir haber geldi.
Bana ekmek bul.
Hele bir bulma. Bunların leşini bulursun burada.
Haber geldi.
Ben şarkı söyleyince saçım çekilir.
Dediler ki Melik öldü.
Ellerim kırılır.
Bunu biliyorum. Hüseyin de dönüyor.
Allah bereket versin. Dilber bu senin kocan öp elini.
Ben evlenmedim, evlendirildim. Çocuk yapmadım, çocuk yaptırdılar bana.
Geberip gitsen kaç yazar? Senin kafa kağıdın bile yok lan.
Bunları bilsen ne, bilmesen ne? Kimin umurunda?
Kız buradan gelinlikle çıktı mı? Çıktı. Buraya anca cenazesi gelir.
Git canını kurtar. Sakın geri dönme. Ne zaman ki bu heriflerin lafının üstüne laf söyleyebilirsin, o zaman dön gel, al bebeler.
Dilber!
Ne istiyorsunuz lan benden? Hatırlıyor musun ilkini kaça sattıydın beni? İki bin. Bana yaşattığın hayatın bedelini ödedim ben.
Ne oldu kardeş, ne oldu? Yolda mı kaldın?
July twentieth, nineteen sixty-nine.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
In school, you were taught that Apollo eleven lost contact with the world for two minutes. Not true. They found something on that day that they kept hidden for fifty years. And now, it's too late to stop.
In breaking news, the governor has just ordered the mass evacuation of the entire West Coast.
Moving to higher ground is the only possible chance of surviving.
This planet has suffered five extinctions. This is going to be the sixth.
Hazır mıyız? Gün bugündür. Eğlencenin dibine vuracağız.
Emirhan gel, benim takımda eksik var.
Gelemem oğlum. Ben bugün A V M'ye babamın yanına gideceğim. Bugün çok önemli bir heykel sergilenecek. Ona destek olmam lazım. Merhaba yakışıklı. Bisikletli çılgınlar. Bu gece babam nöbetçi. Saatlerce V R oyunu, trambolin alanı, sünger havuzu. Sünger havuzunda oynayacak değiliz tabii. Çocuk muyuz biz? Hazırsanız buyurun. Vaniköy Meydan Park gururla sunar. Emirhan'dan güvenlik müdürü Sedat Bey'e. Baba orada mısın? Arkadaşlar aşağıda H I Z I Z R'ler var.
Hızırız ne ya?
Hırsız diyorum, hırsız.
İnsanlar nasıl böyle kötü olabiliyor ya?
Ama benim kalbim temiz.
Kalbin temizse organ bağışına yönel.
Hırsızların karşısına kahramanlar gibi çıkacağız.
Hangi kahraman havalandırma kanalından geçer ya?
Artık dönüş yok beyler. Başladığımız işi bitirelim.
O heykeli çalmanıza izin vermeyeceğiz. Çünkü biz bisikletli çıl...
O, onu şey yapma istersen.
Bu nasıl bir Stranger Things ya?
Peki şimdi ne yapacağız?
Artık savunmayı bırakıp saldırıya geçiyoruz. Benimle misiniz?
Bunlar çocuk değil. Bunlar canavar.
Aa! Bu ne be?
Polyester mi o?
Gerçi spor reyonundaydı. Bir de en üst rafa koymuşlar. Boyum yetişmedi almaya.
Hadi Berkcan, yüz on iki acil çağrı merkezini ara. yüz on iki numarası kaçtı?